Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün günlerden pazar ve sabah saatlerinde güzel bir hava vardı. Şu anda arka tarafa bakıyorum, mavilikler görüyorsunuz. Allah'a şükürler olsun. Çok güzel yağmurlar yağdı. Tarlalarımız sulandı. Bakın derede de biraz bulanıklık var ama bu yağmur yetmez. İleride inşallah yine yağmurlarımız yağar. Bu ara Hatay gibi bazı illerimizde sel baskınları olmuş. Onlara geçmiş olsun diyorum. Çok zor durumlar yani. Lan yapmayın. Depremler falan derken bir de sel baskınları, gerçekten zor bir durum. Neyse, köpeklerin, hayvanların yemeklerini verdim. Yemeklerini yediler. Şimdi de bir müşterimiz beni aradı. İstanbul'a gideceklermiş. Ondan dükkana girip çapa makinesi alalım dediler. Geldiler, baktılar. Bolat Atom çapa makinesini satmış olduk. Kendilerine hayırlı olsun diyorum. İşte Bolat beni takip ediyor bu kamera. Şöyle yapalım. İşte Bolat Atom çapa makinesi 7 EP dizel, bıçaklarını taktık. Gidonları falan sıktık, cıvatalarını sıktık. Biraz da ne yapacaklarına, nerelerine dikkat etmeleri gerekiyor. Onları anlatacağım. Şu anda kendileri eve gitti. Birazdan gelirler, teslimat yaparım. Ama buraya gelmeden önce tam da kaldırık toplamaya gidiyordum. Dağlara çıkacaktım. Tam da o sırada telefon çaldı. Ben de geldim. İşte müşteri istemiş. Biz de kaçırmayalım dedik. Her neyse. İşte bunlar da mamalarını yemişler. Aslanlar be. Biraz sucuk verdim bunlara. Yediler, duydular. Değil mi oğlum? Değil mi? Ha. İşte buradalar. Dükkanı bekliyorlar. Evet arkadaşlar, çapa makinesi teslim ettik. Vallahi çok sevindim. İstanbul gibi bir beton şehirden gelip de Samsun'a iş yeri kurmuş, makineler var. Videolarda gösterdi, istihdam yaratmış. Buna çok sevindim. Hadi şimdi dükkanı kapatıp kaldırıp toplamaya gideceğiz. Hayırlısı. Evet değerli arkadaşlar. Şu anda hafta sonu kaldırıp toplamaya gidiyoruz. İşte doğaya attım kendimi.
Biraz önce Hüseyin'le çay içiyorduk. Hüseyin araba boşaltacağım dedi. Gelmedi maalesef ki. Şu anda Çoban Dere'ye gideceğim. Kaldırık otu toplayacağım. Bakalım. Evet arkadaşlar. Şu yeşilliğe bakın. Sanki mağara gibi. Arkama bakın hele. Şuralara bakın hele. Şimdi dereye gidip kaldırık otları bakacağım. Bereketli yağmurlar yağdı. Bunu tabii biliyorsunuz ama derede halen az bir su var. Yani toprak kurak geçtiği için, toprak yağan yağmur sularını emdiği için böyle oldu. Bakın kaldırın parlak yapısına bakın hele. Ne güzeller. Eskilerden babamlara sorduğumda eskiden de bu kadar hastanelere giden bu kadar hastalıklar oluyor mu diye sorduğumda olmuyor dedi. Şimdilerde günümüz çağlarda market gıdaları, etler, sucuklar, salamlar insanları kanser yaptığı, kalp krizlerine sebep olduğu, yani etlerin bile, et ürünlerin bile, süt ürünlerin bile insanlara zarar verdiğini Dünya Sağlık Örgütü demiş, belgelemiş. Şimdi babama sorduğumda et ürünleri de zararlı diye, bizler ekmeğin üzerine sürerdik. Yağı sürüp yerdik. O zamanlar gerçekten hastalık yoktu. Şimdi hayvanlara ne veriyorlar? Kepek veriyorlar. Saman veriyorlar. Alıp da doğal beslenmiyorlar yani. Tabii ki hayvanların yedikleri de değişti. Ahırda duran hayvanlar doğada beslenmediğini sizler de biliyorsunuz.
Her neyse. Eskiden rahmetli emmim vardı. 80 yılı köyde yaşadı. Şehirlere gitmedi. Şehirleri sevmedi. Şehre götürüldüğünde ise beni bu çöllere niye getirdiniz derdi. Ey gidi zamanlar ey. Eskiden insanlar daha sağlıklı demem o ki. Şimdiden hep bozuldu sağlıkları. Bakın arkadaşlar, buralara daha önce de geldik. Hep dolmuş, otlarla dolmuşlar. Kaldırık otları var ama neredeyse gömülmüşler böyle. Şuralarda var. Buralara çıkıp kaldırık otu toplamayı deneyeceğim. Ayakkabıları da düzelteyim. Bakalım toplayabilecek miyim? Şu yukarılara çıkacağım. Bayağı büyük olmuşlar. Dev dev. Belki de yukarılara gideyim. Buralara daha sonra gelirim. Çamur kayıp düşebilirim. Evet arkadaşlar, şimdi duyduğuma göre mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde kanserle mücadele vakfı ya Alzheimer miydi? Yok. Şekere ne diyorlar? Şeker hastalığına. Bilmem, onlar dernekler varmış. Şimdi bu derneklere sponsorlar kimmiş biliyor musunuz? Dünya Sağlık Örgütü'nün kanser listesindeki ürünleri insanlara satanlar sponsor oluyorlarmış. Hey yarabbim ya, bunlar ne? Şimdi bir doktorun deyişine göre diyor ki bir poğaçadaki şeker değil, daha çok içinde olan yağ zararlıymış. Yağ damarları tıkıyormuş, özellikle beyin damarlarını tıkıyormuş. Erken yaşlarda Alzheimer'e, demansa sebep oluyormuş. Kalp krizlerine, kalp tıkanmalarına sebep oluyormuş. İşte insanımız. Ama gördüğünüz gibi dünya çok değişti. Her şey paket gıdalar, işlenmemiş gıdalar, mesela paketli gıdalar nereden nasıl geçtikleri hiç belli değil. Artık hayvanlar doğal beslenmiyor, koyunlar doğal beslenmiyorlar. Bu da ayrı bir dert. Çoğu yerde tabii doğal beslenmiyorlar tabii. Nereden nasıl geldikleri de belli değil. Hastaneye gidiyorsunuz, bir sürü insan, bir sürü insan sürekli hastalanıyor. Son zamanlarda bende de gördünüz. Bu yaşlarıma kadar hiç hastaneye gitmedim. Ne sağlık ocağı ne hastane. Sadece gözüme çapak kaçardı. O sebeple giderdim. Son zamanlarda panik atak sebebiyle çokça hastaneye gittiğimi sizler de biliyorsunuz. İnşallah bunu da atlatacağım. Tabii böyle doğal beslenerek bunlarla biraz vegan Ve vegan besleneceğim. Bakalım nasıl olacak. Evet değerli arkadaşlar. Şimdi kaldırık otu toplamaya gideceğiz. Makineyle dönüş yaptık. Maalesef ki kamerayla dönüşü kaydedememişim. Çok büyük otlar büyümüş yağmurdan sonra. Bakalım kaldırık otu bulabilecek miyiz?
Evet, gerçekten büyük ve güzeller maşallah. İyi ki gelmişim. Uzun zamandır çapa sezonu olduğu için uzun zamandır kaldırık ot toplamaya gelmemişim. Nihayet gelmiş olduk. Buralarda otlar toplayacağız. Bakın yaprakları parlak yine. Parlak yapraklı olanları seçiyorum. Evet arkadaşlar. Buraya hanımımla beraber gelecektim. Babamlar Samsun'da köyde olmadığı için annem ise vücut MR çekilecekmiş. Bu yüzden Samsun'a gittiler. Sabahla yağmur yağıyordu zaten. Hanımım ise evin etrafında arıları gözletleyecek. Arıları oğul yapma zamanında zaten iki arı oğul kaçmışlar, bir yere gitmişler ama evin yanlarına falan toplanma falan yapmamışlar. Bu yüzden benle beraber kaldırık ot toplamaya gelmedi. Ben de tek başıma kendimi vurdum dağlara. Tabii ben de sizlerle beraber topluyorum. Şu an yalnız değilim, sizlerleyim. Çok güzel kaldırık otları var. Ayrıca kanalımda bir sürü arkadaşımın şey yap diyorlardı. Mikrofon al diyorlardı. Nihayet mikrofon aldık. Sesimi uzakta olsam da sizler sesimi duyabiliyorsunuz. Kamera yüz tanımlamadı galiba. Belki biraz daha yanaşayım. Yüzümü kaybetmiş olabilir. Evet. Bakayım, yüzü tanımlamadı yine. Ha, şimdi tanımladı. Şimdi biraz bazen kör noktaya gidip arkamı döndüğüm zaman, arkamı döndüğümde kamera kafamı kaybediyor. Ön yüzümü aldığı için ön yüzümü görebilmesi gerekiyor. Görüş alanından çıkınca gene kafası karışıyor. Karışmıyor. Tekrar yüz tanıması gerekiyor ki biliyor. Evet, beni halen görebiliyor. Beni takip ediyor. Umarım kaybetmez.
Çok güzel kaldırık otları var. Ayrıca bayrak gibi parlak yapraklarından şey yapılabiliyor. Parlak yapraklarından dolma yapılabiliyor. Birçok kişi bunu bilmiyor. Sadece sapından turşu yapıldığını, kavurma yapıldığını zannediyorlar. Maalesef ki öyle değil. Ben en çok da dolmasını seviyorum. Hele sulu yine mısır unundan mı, bulgur unundan mı, hangisinden yapıyorsalar. Doğa da çok güzel. Bakın yeşillikler arasındayım. Ne şehir var, ne insan var. Bakın pasparlak yaprağı var bakın. İşte. Sanırım arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Kaldırık otunu bayağı özlemişim. Bayram günlerine denk geldiği için, bir de bol yağış olmadığı için, hava sıcak olduğu için birçok kaldırık parlaklık özelliğini kaybetmiş. Yaprakları parlak değil. Parlak olanların yapraklarından dolma mis gibi oluyor. 3 gün ardından, yağışlı havanın ardından tekrar güneş gelmeye başladı. İnşallah kısa süre sonra tekrar yağmurlarımız başlar. Evet arkadaşlar, sonunda kötü bir rampayı çıkabildik. İşte çok dik rampa. Burada böyle tam boyuma kadar geliyor neredeyse. Şöyle ölçtüğüm zaman şuraya kadar geliyor şöyle. Ta aşağı insem tam buraya kadar bayağı dikmiş. Hadi gidelim.